Bismillahirrahmanirrahim. Allah ve onun yarattığı melekleri yardıma çağırıyorum. Bu gecenin yaradan meleklere ve insanlara hükmeden Allah'ımı çağırıyorum. Sen yücelerden yüce, ucalardan ucasın. Bugünden itibaren senin izninle, bana gönderdiğin görevli meleklerinin izniyle, havadan doğma xoşbəxtin bahtını, nasibini açması için, açılması için hükmediyorum. Senin bana verdiğin izinle bugünden itibaren havadan doğma xoşbəxtin nasibinin, bahtının açılması için hükmediyorum. Bugünden itibaren nasibi, parası, pulu, bahtı açılsın. Aşk yolları açılsın. Eşi tarafından sevgi, saygı görsün. Her zaman dükkanı bereketli olsun. Sağlık eksik olmasın. Üzerinde olan bütün sıkıntılar bugünden itibaren yok olsun. Yok olsun, yok olsun, yok olsun. Anel, Gabriel, Rafael, Samuel, Samuel, Samuel. Bana gelin. Allah ve onun izniyle, meleklerinin yardımıyla bugünden itibaren xoşbəxtin hayatına para, pul, zenginlik gelsin. Gelsin, gelsin. Eşi sevsin, değer versin. İnsanlar tarafından her zaman sevgi, saygı görsün. Yüzü her zaman gülsün. Açıyorum nasibini. Açıyorum nasibini. Nasibini açıyorum bana verilen vekaletle, bana verilen izinle açıyorum. Nasibini, bahtını. Bu anahtar bana ruhsal alemin verdiği anahtarla senin nasibini, bahtını, bugüne kadar biten, yaşadığın acıların bitmesi için açıyorum yolunu, bahtını. Allah ve onun yarattığı meleklerin gücüyle, enerjisiyle açıyorum senin bahtını, nasibini. Bugünden itibaren bahtın, yolun açılsın, para yolların açılsın. Dükkanın sonsuz şekilde paralar gelsin. Bolluk gelsin, bereket gelsin. Yüzün her zaman gülsün. Sağlık eksik olmasın.
Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Keder artık bugünden itibaren geçmişinde kalsın, unutulsun. Bugünden itibaren para, pul, zenginlik senin olsun. Para yollarını açıyorum. Para seni sevsin, para seni sevsin, para seni sevsin. Para sana köle olsun, kul olsun. Para seni sevsin, para seni sevsin. Para seni sevsin, para seni sevsin. Amin, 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 amin. Çağırıyorum meleklerimi, yardıma gelin. Samuel, Rafael, Gabriel, Mikail. Allah Allah, yardıma gelin. Bugünden itibaren para yollarını açıyorum. Para yollarını açıyorum. Ateş varlıkları bana gelin, yardıma gelin. Üzerinizde olan yüksek enerjiyle havadan doğma hoşbəxtin, nasibin açılması için bana yardım edin.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.